Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözüm kapalı kek yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çınar gözü kapalı sizlerle birlikte kek yapacak arkadaşlar.
O zaman
Ben söyleyeceğim, Çınar yapacak.
ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet, gözümüzü kapatıyoruz. Şimdi
Evet arkadaşlar, gözümü kapattım.
evet arkadaşlar, şimdi Çınar gözünü kapattı. Üç yumurta kıracak. Ben karışmıyorum. Çınar kırıyor. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar, içinden aldım.
Oldu mu?
Çaktırmayın. Devam ediyor. Bravo.
Hı, şimdi.
Bravo. Üç yumurta kırdı. Başarıyla. Şimdi şekeri alıyor.
Şeker nerede, bu mu?
Evet, doğru yoldasın.
Ben dökeyim mi?
Evet, dökebilirsin. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Unu koyuyoruz. Ya bunu.
Hayır, şimdi karıştırıyoruz.
Nerede? Nerede kaçtı onu?
Doğru. Çok güzel karıştırmamız gerekiyor. Çünkü köpürmesi lazım. Bravo Çınar'a, gözü kapalı. Kek yapacak ve size göstereceğiz piştiğinde.
Şimdi ben ne oldu?
Evet, müthiş ilerliyor.
Ama ne oldu? Oynama burada.
Evet, muhteşem, muhteşem.
Ben.
Hızlı, hızlı karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Uuu, karıştırıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, kekimiz oluyor. Çok güzel. Hızlı, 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 hızlı.
Bitti mi ya? Oldu.
Karıştır. Evet, devam ediyor karıştırmaya arkadaşlar. Hırsla karıştırıyor. Bravo.
Şey mi oldu?
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Arkadaşlar püf noktası en çok karıştırmaktır.
Evet arkadaşlar, Çınar hala karıştırıyor. Kolu yoruldu artık. Gücü kalmadı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yağ koyuyoruz. Yağ en sonda. Dikkatli bir şekilde yağı almamız lazım. Ben yumurtaları.
Ya nerede?
Evet, şimdi yağı alıyorsun.
En son. Evet, evet. Bravo. Bravo, başarıyorsun.
Bu mu?
Evet. Hiçbir şeyi dökmeden başarıyor. Yağı içine dök. Evet, Çınar için yapıyoruz. Biraz zeytinyağı koyduk. Evet, devam ediyoruz karıştırmaya.
Karıştırma şeyi nerede?
Evet. Hı hı. Doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi yağımızı koyduk. Biraz daha karıştırıyoruz. Evet, püf noktası nedir Çınar?
Karıştırma.
Bol bol karıştırmak arkadaşlar. Bol bol. Şimdi ne yapıyoruz? Sütümüzü koyuyoruz. Onu... Dur bir saniye. Onu çıkarma içinden. Ver ben tutayım. Sen sütü al. Değil. Değil. Değil, değil. Biraz ileriye. Biraz ileriye. Hayır, değil. Yanına. Evet, doğru. Yavaş yavaş. Elini içine sokmasan iyi olur. Yavaş yavaş. Evet. Bravo. Evet, alalım. Devam ediyoruz. Çınar ile çok güzel, lezzetli kekler başaracağız, inanıyorum. Yapınca size kalıptan atacağız. Şimdi nişasta koyalım. Küçük olan bardağı alalım. Evet, o. Doğru. Hı hı.
Doğru mu?
Biraz nişasta koyunca böyle ağızdan dağılıyor. Güzel oluyor. Çınar beğeniyor. Şimdi devam ediyoruz.
Doğru mu?
Doğru. Yavaş yavaş karıştıralım. Üstüne dökmeyelim. Evet.
Sonra şuuru giydim bu arada.
Evet.
Sonra şuuru mu?
Değil oğlum o. Hayır, gözüne açmıyorsun. Ceza gelir. Şimdi devam ediyoruz kekimize. Çınar keki çok güzel köpürttü arkadaşlar. Puf puf kekler yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Unumuzu koyacağız.
Burada, burada, burada.
Şimdi unumuzu koyuyoruz. Unumuzu koyacağız. Üzerine vanilya ve kabartma tozunu kesip paketinden Çınar onları koymayı başarabilecek mi?
Ay.
Bir saniye. Evet, vanilya ve kabartma tozunu da koyacak.
Aferin, bravo. Başarılısın. Hı hı. Doğru, doğru. Doğru, pakettesin. Evet, biraz dışarı gidiyor. Dışarı gidiyor. Hı. Tamam. Evet.
Bu kadar mı?
Tamam. Bakayım. Bitmiş. Bravo. Alayım. Vanilya.
Tamam, bu da bitti.
Başardın.
Hı hı.
Evet, karıştırıyoruz. Devam ediyoruz artık karıştırmaya. Karıştırıyoruz. İyice karıştıracağız. Karıştır bakalım Çınar Efendi. Karıştır bakalım. Devam ediyoruz.
Bu ne? Aymış ya.
Nasıl?
Hamur gibi olmuş bu.
Evet, devam ediyoruz. Bana bak bir. Heh, görmüyorsun. Tamam. Devam et. Çınar, gözün kapalı. Keki sonuna kadar tamamladın oğlum. Bravo sana, bravo. Şimdi bakalım güzel pişecek mi? Çok heyecanlıyız. Karıştır bakalım. Hızlı karıştır. Hızlı, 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 hızlı. Bravo, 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 bravo. Dök, dökme. Dökmeden yavaş.
Tamam mı?
Evet, şimdi Çınar kakaolu istiyor. Biraz kakao dökecek.
Böyle mi?
Hı hı. Biraz dök. Bakayım ben bir. Tamam, yeterli. Şimdi karıştırıyoruz. Ve kalıbımıza dökeceğiz.
Kakao rengi.
Evet, şimdi dökebilirsin artık. Bakalım. Hop. Bir saniye. Ah, naylon. Şöyle getirelim. Evet, şimdi döküyoruz.
Böyle mi?
Hı hı.
Doğru değil mi?
Doğru.
En zor iş galiba bu.
Evet. Doğru, yavaş yavaş döküyoruz.
Bitti mi?
Çınar, bence başardın. Çikolata tanecikli kek yaptın.
Hayır. Gözümü açabilir miyim?
Evet arkadaşlar, Çınar kekini şöyle gösterelim. Tamamladım. Ne yapıyorsun Çınar?
Gözümü açabilir misin?
Tabii ki açarım. Evet arkadaşlar, Çınar fırına kekimizi atacak. Ben hemen yardımcı olayım. Evet arkadaşlar. Sonuna geldik.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Çınar kekimizi yaptı. Çok güzel oldu. Gözü kapalı kekimiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.